Merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bölüm iki, bölüm bir izlemediyseniz e, izlemenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca sizin desteğiniz ihtiyacım var. Benim kanalım daha hızlı bir şekilde büyümesi için e, be-, bu video beğenip yorum yazıp ve abone olmadıysanız benim kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Burada ikinci aşamadayız. Birinci aşamada ana şekli çizmek ve ana gölgeleme yapmak. Şimdi ikinci aşamada koyu gölgeleme yapmak ve hatalar düzeltmek. Burada dört B, altı B, bazen dokuz B kullanacağım. Ee, hadi başlayalım. İlk yapacağımız şey çizim başlamadan o da müzik koyup ben e, müzik dinlemeden çizim yapamıyorum. Bunu şimdi yapacağım. Benim kulaklığımı takacağım. Sevdiğim bir şarkı koyacağım. Sonra çizimi başlayacağım. E, şimdi ara verdikten sonra bu portreye geri döndüm. Döndüğümde benim hatalarımı fark ettim. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, gözünüzü e, dinlendirin. Niye? Bu şekilde hatalar daha açık bir şekilde fark edeceksiniz. Mesela burada e, dudaklar biraz yukarı almışım. Daha aşağıya indirmem gerekiyor. Ve e, birinci bölümde söyledim. Bakarak çizmeye çalışalım. Sonuçlar yüzde yüz aynısı olmasa bile yeter ki güzel bir sonuç olsun, gerçek bir sonuç olsun e, ve hatasız bir sonuç olsun. Şimdi ben dudakların ana gölgelemesi yaptım, kulağın ana gölgelemesi yaptım. Şimdi bu aşamada koyu gölgelemeler yapacağız. Ee, kulağında bir küpe var, onu yapacağım biraz. Ve hatalarımı düzelteceğim. Açık yerlerde açık bırakmam gerekiyor. Azıcık saç e, çizeceğim. Ama yeniden bence sonuç çok güzel olmuş. Ee, siz de bunu yaparsanız, benim e, verdiğim teknikler uygularsanız bence e, çizimleriniz daha gerçek bir e, sonuç alabiliyor. Yani çizimleriniz kötü değil, güzel oluyor, eminim ben bundan, ama yeniden gerçek olmuyor. Çünkü hep öğrencilerim bana soruyorlar, benim sonuç yaptığım çizimlerim sonucu niye gerçek olmuyor? Tabii ki güzel oluyor ama gerçek olmuyor. Çünkü tonlama teknikler kullanmıyorlar. O çok önemli bir şey. Tonlama teknikler. Şimdi bu yaptığım çizime bakın. Kaç tane tonlama var? Sadece beyaz siyah bir şey yok. Açık, çok açık gri var.
Koyu gri var, e, normal gri var, beyaz da var, siyah da var. O tonlama şeyler çok önemli arkadaşlar. Sanki renkli bir çizim yapıyorsunuz ama kara kalemli. Biz bunları yaptıktan sonra, bu teknikler uyguladıktan sonra inanın çizimleriniz daha farklı bir sonuç alabiliyor, daha gerçek bir sonuç alabiliyor ve daha yumuşak bir görüntülü olabiliyor. O yüzden ben bu tonlama teknikler, benim eski paylaştığım videolar izleyin. Orada bol bol tonlama ve gölgeleme teknikler var içinde. Şimdi ben e, hatalarımı düzeltiyorum. E, fırçayla, kalem silgiyle ve e, dört B, altı B kalemle daha koyu bir gölgeleme yapıyorum. E, gözler bitmiş gibi ama yeniden kirpiklerin yerinde daha koyu bir gölgeleme yapıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, ikinci aşamada hatalar düzeltmek ve daha koyu ve daha açık bir yerlerde e, yapmak. E, en çok daha koyu bir tonlama yapıyorum ikinci aşamada. Çünkü ben hemen koyu tonlar yapmıyorum. Çizmemi çiziyorum, ana gölgeleme yapıyorum. İstediğim şekli, istediğim gölgeleme ulaştıktan sonra koyu gölgeleme ile başlıyorum. Ve e, abartmayın arkadaşlar. Gölgeleme yaptığınız zaman abartmayın. Çok abartılı bir şekilde gölgeleme yap, yapıyorsanız e, inanın sonuçlar hem güzel olmayacak hem de gerçek olmayacak. Ne açık bir gölgeleme yapacağız ne de çok koyu bir gölgeleme yapacağız. Dediğim gibi tonlama, e, gölgelemeler daha e, işe yarayacak bizim için. Müzik dinlediğimde e, hatalarıma da bakıyorum. Dediğim gibi gözünüzü dinlendirin. Şimdi altı B kaleme geçtim. Bakın kalemimi bu şekilde yaptım. Bir tarafta düz, bir tarafta çok e, keskin. E, bazı arkadaşlar e, ince bir kalemler yok onlarda. Mekanik kalem demek istediğim. O mekanik kalem yoksa böyle yapabilirsiniz. Kağıdın üstünde kalem e, aynı tarafta tutun ve hatlar çizmeye başlayın. Keskin olana kadar bu şekilde kirpikler, saçlar, e, kaşlar e, çizebiliyorsunuz. Ka- mekanik kalem yoksa. Fırçalar için her zaman söylüyorum. Ee, inanın makyaj fırçası da kullandım.
No, boya, sulu boya fırçası da kullandım. Hepsi aynı sonuç veriyor. Ama yeter ki yukarıdan fırçanın yukarısı ya da sonu düz olmasın ve yumuşak olsun. Şimdi bakın arkadaşlar, çenenin altında e, böyle bir koyu gölgeleme yaptım ama yeniden fırçayla dağıttım. O çok koyu olmasın diye orta ton ya da koyuya doğru bir ton olsun ama çok koyu olmasın. Ama yeniden e, yüzün kenarlarda yüzün ana şekli belirttim bu şekilde fırçayla. Yanaklarda öyle fırçayla makyaj yapıyormuş gibi yaptım. O yanaklar daha belli olsun diye, o e, yüzün kemikler daha belli olsun diye fırçayla yaptım. Azıcık kenarlarda kalemle biraz çok ince bir koyu hat yaptım ama yeniden fırçayla dağıttım bu hatı. Biz bu hatlar yumuşak görünsün diye fırçayla dağıtıyoruz. Niye fırça kullanıyorum? Çünkü o hatlar dağıttığımda tamamen kaybolmuyor ve tamamen çok sert görünmüyor. Hem yumuşak görünüyor hem de o hatlar kalıyor. Çünkü ben öyle istiyorum ben. Başka bir videom var, el çizim videosu. El cildeki, cildin üstündeki hatlar tamamen kaybolmasın diye fırçayla dağıtıyordu. Ama yeniden çok sert bir görüntü vermesin diye fırçayla dağıtıyordum. Aynı şekilde. E, kalem kağıt kutuyu da kullanıyorum ama kalem kağıt kutu tamamen e, hatlar dağıtıyor. Bu hatlar tamamen kayboluyor. Bunu hiç istemiyorum ben. Bakın arkadaşlar, şimdi kirpikler ve eyeliner hattı biraz koyu. Burada o yüzden daha da koyu yapıyorum. Kirpikler daha belirtiyorum. Kaşlar, e, öndeki tarafların kaşları biraz e, koyu. O yüzden e, mekanik kalemle çizdi, çizmeye çalıştım. E, burnun kenarlarda biraz koyu gölgeleme var. Onu da yaptım. Burun biraz yukarı e, olsun diye ya da görünsün diye fırçayla biraz sağ tarafta aşağıdan koyu bir gölgeleme yaptım. Ee, onlar çok önemli arkadaşlar. Bu çizim gerçek görünsün diye tüm gölgeleme yerleri dikkat etmemiz gerekiyor. Ne kadar e, detaylar eklesen ama abartmayın. Yani ne kadar abartmaya bir şekilde ne kadar detaylar eklesek o kadar çizmemizin sonucu daha güzel oluyor. Şimdi mekanik kalem e, sıfır nokta yedi numarası iki B, o yüzden çok koyu.
E, H B değil iki B. Ve dudağın ortaki hat biraz koyu, onu belirtmeye çalışıyorum. Ve dudaklar biraz e, düzelttim. Daha da düzelteceğim. E, yanaklar dediğim gibi fırçayla yaptım. Hiç kalemi sürmüyorum. Normalde yüz çizdiğimde e, yüzün üstünde ben kalem sürmüyorum. Fırçayla böyle açık ya da orta ton bir gölgeleme yapıyorum fırçayla. Çünkü o fırçayı daha önce kullandığım için bana böyle bir tonlar verebiliyor. Ama yeniden fırçayı çok bastırmayın arkadaşlar. Yoksa e, çok kötü bir tonlama e, verebiliyor ve silemiyorsunuz, iz yapar. O yüzden fırçayı çok yumuşak bir şekilde kullanın. Şimdi bakın buradan oradan hala düzeltmeye çalışıyorum. Ee, bunu sizin için çok önemli. Bazı zamanlarda göz başladık, göz bitirmemiz gerekiyor. Onu bir psikolojik giriyoruz. Hayır, onu yapmayın kendinize. Sıkılıyorsanız burnuna geçin, dudağa geçin, saçına geçin. O bu şekilde gözünüzü dinlendiriyorsunuz. Yoksa bunu yapmazsanız inanın yaptığınız çizimler mahvedeceksiniz. Çünkü o stres oluyor artık. Ben bunu bitirmem lazım, bitiremedim falan. O strese girmeyin. Çünkü yaptığınız çizimler e, mahvedeceksiniz. Bakın hala e, buradan oraya düzeltmeye çalışıyorum. Gözüm nerede çarpıyorsa oraya gidiyorum. E, şimdi bir kopya var. Onu yüzde yüz bir şekilde vermeyeceğim. Çünkü ben bu portre yaparken gözlere odaklandım. Buruna da odaklandım. Dudağa da odaklandım. Saçı da çok çizmeyeceğim. Çünkü o, bu videoda saç benim için çok önemli değil. Sadece e, size bunu göstermek istedim. Bakarak çizim yaptıysanız evet yüzde yüz bir sonuç almayacaksınız ama belki seksen, yüzde seksen bir sonuç alacaksınız. Benzemek için söylüyorum. Ama yeniden kendinize güvenin ve e, o sonuçlar yavaş yavaş pratik yaptığınızda, pratik yaptığınız zaman e, arka arkaya daha da güzel olacak, daha da gerçek olacak ve daha da benzeyecek. Yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü siz de başka bir göz bakıyorsunuz. Ben bazı hatalar yapıyorum. Mesela şu anda dediğim gibi e, dudak biraz yukarı almışım. Ama e, daha fazla da düzeltmem gerekiyordu. O yüzden yorumlar yazdığın zamanlarda e, benim için de yardımcı oluyorsun, oluyorsunuz. Sadece destek olarak değil, e, yaptığım çizimler destek olarak oluyor.
E, bazı zamanlarda e, ikinci, üçüncü, dördüncü göz ihtiyacımız oluyor. Çünkü siz başka bir şey görüyorsunuz. Ben de başka bir şey görüyorum. Çünkü gözüm alıştı. Dediğim gibi uzun bir süre aynı portrede çalışıyorsanız <clears throat> alışacaksınız. Gözünüz de alışacak. Artık o hatalar e, görmeyeceksiniz. Ve bazı zamanlarda e, tanıdığımız biri çizdiğimiz zaman özellikle oluyor. Mesela bugün ben e, Afra'yı e, çiziyorum. E, dizisi de izliyorum. Onu da yani internetten tanıyorum. O yüzden kendi kafamda e, farklı farklı fotoğrafları var, canlandırıyorum. E, dizisinden de canlandırıyorum. O yüzden bazı yerlerde belki dudak e, o yüzden biraz daha yukarı almışım. Belki farklı bir görüntülü kendi kafamda kurdum ya da bu şekilde hatırlıyorum diye e, biz fark etmeden onu yapıyoruz, çiziyoruz. Yani tanıdığınız biri çizdiğin zaman farklı görüntüler var diye kendi kafamızda bazı yerlerde çiziyoruz. Ondan sonra bakıyoruz, aa niye öyle çizdim ben? Benziyor, evet, bazı yerlerde de benziyor ama e, çizdiğim fotoğraftan aynısı değil. E, niye? Çünkü siz bunu tanıyorsunuz. Kendi kafanızda bir farklı farklı görüntüler canlandırıyorsunuz. Hemen e, alıştıysanız diye, bu görüntüye alışıyorsunuz diye hemen farklı bir şey çiziyorsunuz. O yüzden ben dudağı belki biraz daha farklı yaptım. Ama yeniden e, bence benzedi. Siz ne düşünüyorsunuz? E, onu yazın bana yorumlarda. Bunu e, sizinle oluyor mu olmuyor mu diye e, o da yazın yorumlarda. Çünkü bana da çok oluyor. Çünkü bazı ünlüler, özellikle ünlüler çizdiğimiz zaman farklı farklı bir fotoğraflar gördüğümüz için kendi kafamızda farklı görüntüler canlandırıyoruz. Ondan sonra kağıda yansıtıyoruz. Onu da oluyorsa sizinle e, çok bilmek istiyorum. Yoksa bana, bana da mı sadece oluyor? Onu yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Onu bilmek istiyorum. Şimdi bakın, kulağın ana şekli ortaya çıkmaya başladı. Sadece ben ne yaptım? Gölgeleme yaptım. Sonra kalem silgiyle açık yerlere yapıyorum. Bu şekilde e, güzel, yumuşak, gerçek bir görüntü ortaya çıktı.
Şimdi portre yaptığınız zaman e, bazı yerlerde bırakabilirsiniz. Çok onun üstünde çalışmayabilirsiniz. O da çok normal. Ben mesela dediğim gibi bu portrede göz, burun, yanaklar daha da ortaya çıktı bende. E, çene, onun üstünde çalıştım ama yeniden bazı yerlerde ihmal etmedim. Ama saç yapmadım mesela burada. Yapsam görüntüler daha farklı oluyor. Ama siz de mesela tam bir portre çizmeyebilirsiniz. Kendinizi hiç zorlamayın. Ee, siz ne istiyorsanız onu çizin. Sevdiğiniz bir şey çizin. Onu yaptıktan sonra inanın daha da fazla çizimler yapmak isteyeceksiniz. Bakın hala düzeltmeye çalışıyorum. Hala e, farklı farklı detaylar, koyu detaylar e, eklemeye çalışıyorum. Bakın burun için çok önemli arkadaşlar. Ben üst taraflarda hiç kalem sürmüyorum. Fırçayla yapıyorum. Sadece alt taraflarda e, biraz koyu hatlar yapıyorum. Bakın öbürkiler e, fırçayla, kalem kağıt kutu ile yapmaya çalışırım. Kalem hiç sürmüyorum çünkü burun ne kadar e, güzel görünse, çok abartmalı bir şekilde görünmese o daha güzel bizim için. E, şöyle demek istiyorum. Gözler ön plana çıkartmaya çalışın. Burun güzel olsun, orta ton olsun ki e, yüz daha güzel. Özellikle kız çizdiğimiz zaman. Şimdi ben erkek e, çizmedim daha bugüne kadar çalışmadım çünkü e, detayları daha sert oluyor. Evet, erkeklerin detayları daha sert, burunları daha sert ama kızların detayları biraz daha yumuşak çıkıyor. O yüzden burun çok koyu yapmayın, onu çok dikkat edin. E, göz e, an, ana plana çıkartmaya çalışın. Yani gözler güzel göründüğünde başka detaylar görünmeyecek bir şekilde demek istiyorum. Yani şimdi ilk baktığımızda hemen gözümüze gözleri gidiyor. Çünkü ben o gözler ana plana çıkartmaya çalıştım. Burun güzel, her şey güzel, dudaklar da güzel ama yeniden gözler en güzel bir şekilde çizdim. Onu demek istiyorum size arkadaşlar. Bazı çizimlerde saç öne çıkartıyorum. Bazı çizimlerde dudak öne çıkartıyorum. Ee, öne çıkartıyorum derken odaklanıyorum. Daha fazla çiziyorum. Ee, daha da güzel yapıyorum. Sonra o sonuca baktığımızda e, mesela saçlara bakıyoruz hemen. İlk baktığımız zaman gözümüz hemen saçlara çarpıyor ya da gözlere, dudaklara ya da e, yanaklar.
Onu yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeni fikir sizin için. Ben hep saçlar, gözler öne çıkartmaya çalışıyorum. Çünkü göz çizimi, saç çizimi benim favorim. Çok severim. Kaş çizimler de severim. Ee, o yüzden arkadaşlar mesela onlar öne, e, öne çıkartmaya çalıştığınız zaman bazı zamanlarda bir hata yapıyoruz mesela. Portre çizim yaptığın zaman. Çünkü portre çizimi kolay bir şey değil. Zor bir şey. E, pratik yaptıktan sonra daha da kolaylaştırıyor. Ama yeniden e, bazı zamanlarda hata yapıyoruz. Mesela burada ben dudaklar biraz yukarı kaldırmışım, yukarı çizmişim. Ama bu çizime baktığımızda hemen gözlere bakıyoruz. Niye? Çünkü gözler en çok güzel çizdim. Ee, ve çok odaklandım orada ve gözler öne çıkarttım. Şimdi mesela saçlar çizsem belki saçlar saçlara bakacaksınız ilk. Bu sonuca baktığınız zaman saçlara ya da gözlere bakacaksınız. Sonra e, burun dudağa bakıyoruz. E, ya ben öyle yapıyorum. Sizin için belki e, iyi bir fikir, kötü bir fikir bilmiyorum ama ben öyle yapıyorum. Bir kısım öne çıkartmaya çalışıyorum hep ve çok güzel bir şekilde çizmeye çalışıyorum. Zaten ben onları çizmeyi seviyorum, saçlar ve gözler. Dediğim gibi yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Sizin tercihiniz o. Şimdi bakın kulak e, çizdim. Saçlar tam çizmiyorum ama yeniden e, şunu göstermek istedim size. Küçük bir detay eklesek bile bakın sonuç ne kadar değiştirebiliyor. E, mesela saçlar tam çizmiyorum ben e, şu anda. Saçlar için başka bir iki tane videom var. Çok güzel bir videolar e, izleyebilirsiniz. E, saç aslında herkesin çizmek istediği şeylerden biri. E, herkes öğrenmek istiyor. Gerçek bir saç çizimi öğrenmek istiyor. O yüzden iki tane e, güzel bir videom var, izleyebilirsiniz. Bakın şimdi ben sadece ana gölgeleme yapıyorum ve her zaman söylüyorum. E, saçların yönü çok önemli. Mesela şu anda saçlar aşağıdan yukarı kadar almışlar. O yüzden ben hep aşağıdan yukarı alıyorum ve e, hangi tarafa doğru, yani aşağıdan yukarı ve sağa sola mı gidiyor, onu da çok önemli arkadaşlar. O detay çok önemli ve saçların Ee, saçlar e, çizdikten sonra karıştırmamız gerekiyor. Bazı zamanlarda sadece fırçaya değil kalem kağıt kütüğü de kullanabilirsiniz. Ee, dediğim gibi daha önce söyledim. Ee, bu kalem kağıt kütüğü ne zaman kullanıyorum? Çok koyu bir gölgeleme yapmak istediğim zamanlarda kalem kullanmadan onu kullanıyorum. Ve her zaman söylüyorum arkadaşlar, bu çok önemli. Yaptığınız çizimlerin etraflarda çok temiz tutmanız gerekiyor. Ee, daha önce İngilizce için e, kaç kere söyledim, öğrenelim beraber, onu düşünüyordum dedim. Ee, şimdi YouTube'da mı yapsam acaba, yoksa e, aslında YouTube'un e, görüntülü görüntüsü değiştirmek istemiyorum. Çünkü hep çizim çizim çizim. Şimdi İngilizce araya girse biraz e, değişecek. Acaba e, TikTok hesabı açsam, oradan paylaşsam sizin için iyi bir fikir mi değil mi, onu e, yorumlarda yazabilirsiniz. Ona göre ben e, paylaşmaya başlarım. İngilizce öğrenebilmek için hep beraber öğrenebiliriz her şey. Şimdi bakın yavaş yavaş finale doğru gidiyoruz. Saçlar biraz, e, saçların hatları dağıtıyorum. Biraz daha koyuluk yapıyorum. E, ama yeniden dediğim gibi saçlar burada çizmeyeceğim ben. Sadece e, küçük bir detay ekliyorum. E, daha güzel görünsün diye. El var, el de ekleyebilirsiniz. Ben normalde e, istediğim çizim istediğim bölümler e, sadece çiziyorum. Orada odaklanıyorum. Sonra eklemek istiyorsanız da ekleyebilirsiniz. O size kalmış. Şimdi bitti diyebiliriz. Bakın arkadaşlar, bu final sonucu. Ben çok beğendim. Çok gerçek bir sonuç aldık. Ee, ben bazı zamanlarda tabletin üstünde çizeceğim bölümü kesiyorum böyle e, konsantre olayım diye. Ee, bakın gözler, e, dudak, burun çok güzel bir şekilde çizdim. Mekanik kalemi de kullandım burada bu çizim yaparken. Benim e, en sevdiğim malzeme fırça ve kalem silgi, kalem kağıt kütüğü de kullandım. E, dört B, altı B kalemi kullandım burada. H B de kullandım ana hatlar çizebilmek için. Hamur silgi de kullandım. Ee, bazı zamanlarda çok koyu bir gölgeleme yaptığımda onu açabilmek için. Bakın sonuç çok güzel. Ee, bazı zamanlarda kamera e, gerçek sonucu göstermeyebiliyor. Onu da biliyorum ama yeniden şu anda çok güzel görünüyor. Ben çok beğendim. Ee, siz de beğendiyseniz yorumlarınızı yazın. Ben yorumlarınızı e, bekliyorum. Ee, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.